Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki dip çamuru temizliği yapılan alanı gezdi. Özhaseki'ye Vali Seddar Yavuz, Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, AK Parti Veysel Tipioğlu, Mehmet Akif Yılmaz, Cemil Yaman, MHP Milletvekili Saffet Sancaklı, ilçe belediye başkanları, bürokratlar, AK Parti İl Başkanı Şahin Tavus eşlik etti. Özhaseki önce çalışmalarla ilgili olarak briefing aldı. Briefingden sonra açıklama yapan Özhaseki, 33 milyon metreküp çamur çıkartılacağını belirterek burada hayat yeniden yeşerecek ve müsilajdan kurtulacağız ifadelerini kullandı.
Buradan 33 milyon metreküp kadar bir çamur çıkaracağız. Onu kurulaştıracağız biraz daha, sıvılaştırmadan uzaklaştıracağız. Ve Marmara'da bundan yıllar öncesindeki gibi asli haline yeniden dönecek. Burada hayat yeniden canlanmış olacak. Ne koku kalacak ne de bizim tehdit olarak gördüğümüz müsilajlar bir daha buralarda inşallah gözükmeyecek diye düşünüyoruz.